Nareciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk Müge abla.
Akşam kınaya gitmemişsin. Annem söyledi.
Hmm.
Ama açıkçası siz neleri atlattınız, bunu da atlatırsınız diye düşünüyorum. Ben asıl kahraman olayı için endişeliyim.
Onu da Gediz mi söyledi?
Gediz de söyledi. Ee, Sancar da aradı. Gediz kahramana parayı ne zaman verecek öğrenmemi istedi. Gediz vakit kazanmaya çalışıyor.
Kahraman parayı alır almaz Sancar'ı polise ihbar eder. Parayı alamayacağını düşünse bile yine polisi arayıp Sancar'ı ihbar eder. Delireceğim Müge ablaya. Buraya geldim ki en azından babamla konuşursam belki kahramanın bana bir açığını söyler.
Sen babanla konuşurken ben de kahramanın odasını mı arasam?
Yani bence kahraman burada gizli bir şeyini tutmaz ama nasıl olacak ki o? Yakalanma sakın.
Ay kime yakalanacağım ya? Kahraman benden korkusuna marinaya gelemiyor.
<laughs> Müge abla güldürme beni.
Hadi baban terasta.
Tamam, gideyim ben.
Hadi.
Kızım Serpil nerede?
Ablası doğum yaptı. İstanbul'a gitti Kahraman Bey. Ben yardımcı olsam?
Yok sen yediremezsin babamı. O bir iki kere yedirdiydi. O açlıktan ölecek adam ya.
Kahraman Bey, hoş geldiniz. Geri mi döndünüz şirkete?
Sen gitmeden dönmek diye bir şey yok da. Biri lazım oldu ona baktım.
Duydum. Ben yardımcı olayım.
Sana varana kadar sokaktan adam toplarım ben.
Ya bazen nefretinden başka hiçbir şey görmüyorsun ha. Ben psikoloğum ya. Belki yardımcı olabilirim babana.
Nare.
Selam.
Yarıcının oğlundan ayrılmışsın. Doğru mu?
Ben iyiyim baba, sen nasılsın?
Babam, nasılsın?
İyiyim.
Ya bir sarılayım ya. Gel. Gel bakalım öyle. Oh, gel. Ben duydum ki buralarda böyle huysuz bir prenses varmış.
Huysuz değil, mutsuz.
Tamam. Peki bu mutsuz prenses benimle geceyi tımarlamaya gelir mi? Hı?
Olur.
Gel bakalım.
Neden ayrıldınız diye sorsam sana ne diyeceksin biliyorum ama ayrılmanız senin için en doğrusu olmuş.
Aslında anlatabilirim.
Sahi mi? Anlat o zaman. Yine seni üzdü değil mi?
Yok. Bu sefer ben üzdüm onu.
Hak etmiştir.
Biz buraya hep yazları gelirdik ya. Böyle güneşli havalarda. Hani yağmur yağsa bile hemen ardından gökkuşağı çıkardı. Meltemi güzel, sıcak. Sancar'ı da bu memleketin dağı gibi gördüm hep. Ama şimdi anladım ki bu memleket sadece yazı yaşamıyormuş. Kışı varmış, ayazı varmış, kasırgası varmış. Dağa kar yağdığı oluyormuş. Sancar'ı ne kadar seversem seveyim ben buna hazır değilmişim.
Nare, ben bunu senin kadar güzel anlatamadım belki ama yıllardır gördüğüm işte tam da buydu. Ben seni bundan korumaya çalıştım.
Korumaya çalışırken keşke yanımda olmayı da deneseydin.
Nare, yıllardır ben senin hep iyiliğini istedim.
Neden buraları bırakıp çekip gitmedim sanıyorsun? Senin için. Sen bu marinada çalışıyorsun diye ben buradayım. Sana birazcık da olsa yakın olmak için.
Buna o kadar çok inanmak istiyorum ki. Ama inanmıyorum.
Bitti mi?
Hı hı.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Bir, iki, üç. Hoppa.
Ben senden yardım istemek için geldim.
Sen benden yar... Tamam.
Kahramanla sizin aranız çok iyi değil mi? Hatta onun için Japonlardan kredi bile buldun. Attığı her adımdan haberim vardır. Benim kahramanın bir açığına ihtiyacım var. Benim işime yarayacak. Senin bildiğin bir açığı var mı?
Akın'ın cesedinin yerini buldu değil mi? Sancar'ı hapse yollayacak. Siz de onu bir aç.
Sonunda, sonunda o mirası alabileceksin Nare sonunda.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Yardım etmeyeceksin değil mi bana?
Sana yapabileceğim tek yardım bu konuşmayı kahramana bildirmemek olacaktır.
Senin eksiğin ne biliyor musun baba? Şeref.